Aytuğ Atıcı, Mersin Milletvekili.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekili arkadaşlarım, çakma tam gün tasarısının artık sonuna geldik. Yürütme ve yürürlük maddelerini konuşuyoruz. 55. madde nedeniyle ben de nelere parmak kaldırdınız onları bir hatırlatmak istiyorum ve bu vesileyle de ayakkabı kutularına tamah etmeyen, alın teri dışında bir değere yan gözle bile bakmayan milletvekillerini saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bugün 11 yıldır Türkiye'nin gündeminden çıkarılamayan, tam yetkili olduğunuz halde çıkaramadığınız tam günü, çakma tam günü tekrar tekrar konuştuk ve bu tasarı hazırlıkla beraber 8-9 aydır meclisimizi, komisyonlarımızı işgal etti, durdu. Şimdi bu yasayla nelere el kaldırdınız, nelerin vebalini aldınız size kısaca hatırlatacağım ve bu akşam muhtemelen rahat uyuyamayacaksınız. Bu tasarıya evet diyerek milletin mahrem bilgilerinin satılmasına evet dediniz. Sizi halka havale ediyorum. Bu yasa tasarısıyla imtiyazlı insanlara, yani sizin yandaş ve candaşınız olması muhtemel olan bazı doktorlara, ki bunlar yurt dışına kaçıp mecbur hizmet yapmayıp çeşitli kurumlara hizmet etmişlerdi. Dediniz ki dönün gelin, sizi mecbur hizmete muaf tutuyorum. Üstelik ödül olarak da sizi özel hastaneye yerleştiriyorum kadro şartı aramadan dediniz. Helal olsun size. Çok yakıştı doğrusu bu size. Bu tasarıya el kaldırarak dediniz ki üniversitede çalışan doktorların, hocaların, doçent profesörlerin yarısı dışarıda çalışabilir, yarısı çalışamaz. Hangisi çalışır, kim çalışır, kim daha çok nereye yanaşır? Bunu sağladınız. Helal olsun size. Bu yasaya evet diyerek üniversitelere yeniden hoca farkı getirdiniz. Hani siz hep böyle siyaset yaparak hoca farkı yok, hoca farkı yok diyordunuz ya, el kaldırarak hoca farkı getirdiniz. Sizi millete havale ediyorum. İş yeri hekimliğini yine paçavraya çevirdiniz. İş yeri hekimliği için sertifikayı kaldırdınız. İş güvenliğini, işçilerin sağlığını hiçe saydınız. Sizi işçilere havale ediyorum. Bu yasaya el kaldırarak dediniz ki sağlığı çocuk yaştaki hemşire yardımcılarına emanet ediyoruz. Hemşireler yetmiyor, açığı hemşire yardımcısıyla kapatacağım dediniz. Sizi o çocuk yaştaki hemşirelere havale ediyorum. Çok ah alacaksınız. Yine bu yasayla aile hekimliğini siz getirdiniz, siz yaptınız, siz bozdunuz ve aile hekimlerine gene nöbet getirdiniz. Sizi aile hekimlerine havale ediyorum. Şimdi o kadar çok eşitsizlikler yaptınız ki bunun hesabını öbür tarafta nasıl verirsiniz beni ilgilendirmez ama bu tarafta bunun hesabını size kesinlikle soracağız.
Kesinlikle bunun hesabını bu dünyada vereceksiniz. Öyle yağma yok. Sadece sandıkta değil. Bunu Yüce Divan'da da vereceksiniz. O kadar çok eşitsizlik yaptınız ki dediniz ki hocalara, sen eğer sivil hastanede çalışıyorsan yarısı dışarıda özelde çalışıp para kazanabilir. Eğer Sağlık Bakanlığı'yla anlaşmalı bir hastanede, ortak kullanım hastanesinde çalışıyorsan çıkamazsın ama Bakanlar Kurulu'na yetki veriyorum, o izin verirse çıkabilirsin. Eğer askeri doktorsan hayatta zinhar çıkamazsın dediniz ve ah aldınız. Bakın bu yasa tasarısıyla bir şey daha yaptınız. Dediniz ki askere ve polise doktor olmadıkları halde, sağlıkçı olmadıkları halde acil müdahale yetkisi verdiniz. Sizi onların eli altında ölenlerin ailelerine havale ediyorum. Gezi direnişine katılan hekimlerden intikam almaya çalıştınız bu yasa tasarısında ama boşuna sevinmeyin. Gezi'de gençlere ilk saldırı emrini verdiği iddia edilen şimdiki İçişleri Bakanı dahil, büyük patron da dahil sorumluların hiçbirisi Gezi'de akan kan ve gözyaşından asla kurtulamayacaktır. O yüzden siz 17 Aralık yolsuzluğun arkasında hep Gezi aradınız. Biz doktorlar buna bir teşhis koyduk ve size Gezi sendromu dedik. Bundan sonra siz Gezi sendromlu insanlar olarak anılacaksınız. Nihayetinde yaptığınız yapbozdur, bir tam gün yasası değildir. Ve bu kadar rezil bir iş ortaya çıkardıktan sonra kendinizle övünüyorsunuz. Bunun da bir adı var. Bunun da adını ben koymadım. Uluslararası tıp camiası buna hubris sendromu diyor. Hubris sendromu, yani kibir sendromu. Hem ortalığı rezil ediyorsunuz hem de çok güzel yaptık, çok güzel yaptık diyorsunuz. Ama ruh sağlıklarınızın giderek bozulduğunun farkındayız. Özellikle büyük patron ruh sağlığının ciddi şekilde sorgulandığı bugünlerde aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.